Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir ay gibi bir sürede nasıl T Y T matematiğimi on iki net gibi art-, civarı artırdım yani on iki net benim en taban netimden Y K S'deki en yüksek netim yani. Aslında en yüksek T Y T matematik netim olan otuz yediye iki netime nasıl çıkarmaydı? Ya bunu anlatacağım daha doğrusu. E tabii ki de kendi tecrübemden konuşacağım. Yani başka bir adına konuşsam saçma olurdu. Kendi ne yaptığımı konuşacağım. Neler bu süreçte ne düşündüğümü, ne denediğimi, neler olmadığını, neler olduğunu konuşacağım. Ve şöyle bir ön uyarı yapacağım. Arkadaşlar belki de siz çok daha hızlı bir şekilde kazanacaksınız o netleri. Belki de kazanamayacaksınız, yavaş kazanacaksınız. Yani burada birazcık da kişi faktörünü de devreye sokalım. Fakat ben inanıyorum ki bence bu fikir, bu plan, bu program sizin işinize yarayacak. Yani programdan ziyade aslında yapacaklarını söyleyeceğim ve siz yapacaksınız sadece aslında. Yani böyle bir şey. iki üç tane kitap önereceğim. Ve bu kitaplar sayesinde, hani bu da bir reklam falan değil bu arada. Hani reklam falan hiç benim kanalımda hiçbir zaman reklam olmadı. Yani büyük ihtimalle de olmayacak böyle giderse. Ee, reklam falan değil bunların hepsi gerçekten kendi kullandığım ve geçen sene kullandığım, hala bu sene de kullandığım kitaplar. O yüzden reklam video falan da değil. Yani bazı içerik üreticileri gibi reklam yapmıyorum ben. Ee, daha doğrusu yapamıyorum diyeyim. Yani en azından sonuç olarak reklam yapmıyorum. O, o konuda rahat olun yani. Nasıl olduğu önemli mi sizin için yani? Bence önemli değil. Sonuçta sonuca bakın yani. O yüzden reklam olmadığını da tekrardan söyleyeyim. Şimdi peki ne demek istiyorum ben? Demek istediğim şey tam olarak şu. Arkadaşlar T Y T'de özellikle yirmi beş net üzerinde artık net arttırma birazcık zorlaşmaya başlar. Fakat şöyle bir avantajınız da var yirmi beş net için. otuz netler çok daha zordur. Şimdi abi senin büyük ihtimalle geometrin yine diyorum biraz zayıf ama biz bu sefer buna değinmeyeceğiz şimdilik. Yani şimdilik değinmeyeceğiz. Tabii videoda buna değineceğim. Yani sonuçta on iki net arttırmak böyle on iki tane problem sorusu çözerek gelmeyecek. Geometri de olacak onun içinde ama asıl konularımızdan biri sayılar. Yani ilk on iki soru. Şu gördüğünüz fasikül arkadaşlar. Fasikül mü? Bu fasikül mü? Aynen, soru fasikül diye geçiyor. Bu gördüğünüz fasikül arkadaşlar ben sınava bir ay kala civarı bir arkadaşımın önerisiyle aldım. Ve, e, şöyle bir fikir düşündüm bunu aldıktan sonra. Ben dedim bunun testleri, şimdi arkadaşlar bunun başlangıç testleri gerçekten inanılmaz şey bir testler. Geçen sene de almıştım, bu sene de aldım ama ba-, yani çok çözmedim kitabı. Şimdi bunun başlangıç testleri ve sayılardan bahsedeyim. Sayılar dediğimiz şey arkadaşlar bilmeyen varsa T Y T'nin ilk on iki sorusudur. Ve benim gözümde T Y T'nin en can alıcı noktalarından biridir. Çünkü sayılar olmadan, yani ilk on iki konu olmadan bir kere hem yaptığım matematiksel işlemlerin zayıf olur. Yani gerçekten zayıf olur. Konulara hakim çok değilsen. Gerçekten çok hakim olmadığın için zayıf bir matematik bilgisine sahip olursun. Bu da tabii ki de hem A Y T'yi etkiler, A Y T'ye girmeyeceksen T Y T'yi de etkiler. Yani o problemleri çözebilmenin de aslında etkileyen temel faktörlerden biri buradaki işlem yavaşlığın, işte işlem eksikliğin, bilgi eksikliğin, işte çarpanları ayırma, köklere bilmem ne yapma, hani onun üslü sayılar eksikliği falan pişman. Hani bunun gibi temel eksikliklerin aslında olabilir. Yani aslında değil, bence büyük ihtimalle bunlar yani. O yüzden buna aslında odaklanmak lazım. Herkesin sayıları dışladığını, sayıları umursamadığını görüyorum. Fakat en çok bence yanlış çıkan yerler geometriden sonra sayılar olduğunu düşünüyorum. Yani elim niye böyle oynuyorsa geometriden sonra sayılar olduğunu düşünüyorum. Çünkü sayılar gerçekten üstüne çok düşünmeyen fakat aslında tehlikeli bir branştır yani matematiğin içinde.
O yüzden de bu kitabı hani bu yüzden öneriyorum. Yine diyorum, sayılar konusundaki bir algınızı değiştirin arkadaşlar. O kadar sandığınız kadar kolay şeyler değil bunlar. Ki ben de zaten sizin gibi düşünüyordum geçen sene. Fakat son bir ay kalınca anladım ki yani sonuçta bir de iki bin yirmi üç A Y T'ye gireceğim. Hani limit türev integral yok. Hani dedim ki zaten bu da matematik, A Y T'de bu da çıkacak. Hani bari buna bir odaklanayım dedim ve dünyada verdiğim en doğru, doğru kararlardan biriymiş ki hani T Y T matematik netimi inanılmaz artırdı. Çünkü ben hani gerçekten de diyorum yirmi dört ile yirmi dokuz arasında geziyordum Mayıs'a kadar, yani gerçekten Mayıs'a kadar. otuz üstüne çıktım, çok nadir denemeler vardı T Y T matematikte. Ve T Y T matematik yapanlara da sövüyordum yani tam bir salak dersi olduğunu düşünüyordum fakat öyle değilmiş. Mantığını kavradıktan sonra öğrenilip yapılabilecek bir branşmış aslında T Y T matematik. Ben bu seviyeye işte ön yargılarımı kırarak geldim. Yani şu sayılar testini çözerek. Ama bunu nasıl çözdüm? Şimdi asıl can alıcı noktaya geleceğim. Sadece bunu çözmekle bitmeyecek bu iş. Bunu çözmek için önce bir ön hazırlıklarımız var ve ön postüralarımız var. Yani ne ön kabuller. Ön kabulleri yapacaksınız ki öyle verim alacaksınız. Yani bu şeyin bir şeyini yarım yapıp da çok verim almayı beklemeyin bence. Öncelikle ben ne yapıyordum? Mesela örnek vereyim, mutlak değer eşitsizliklerde eksiğim var. Yektu matematik ya da örnek vereyim. Ya bence Yektu matematik iyi anlatıyor bu konuda. Yektu matematik işte Eyüp B olsun, Cart olsun, Curt olsun bir hocadan dinliyordum. Anladığım bir hocadan. Tabii ki de bu size göre değişkenlik gösterebilir. Anladığım bir hocadan dinliyordum. Ondan sonra bu testte, bu kitapta onun olduğu yeri açıyordum. Onun olduğu yeri açıp bakın baştaki testler zaten arkadaşlar, baştaki testler göreceğiniz gibi e, birazcık daha şey, nasıl söyleyeyim, birazcık daha e, nerede ha? Baştaki testler birazcık daha şey testlerdir. Nasıl söyleyeyim? Kolay testlerdir. Temel bilgi testleridir. Şimdi bu testleri çözüyorum ama şöyle bir şart var bu işin içinde. Arkadaşlar bunu çözerken şöyle yapmanız lazım. Süre. Bakın süre. Gerçekten süre ve düşük bir süre. Mesela örnek vereyim. Ben ne yapardım? on sayfa seçerdim mesela. Şöyle on sayfa seçerdim. Bu sayfa on sayfa için on iki dakikam var. Evet diyebilirsin ki bu çok saçma bir süre. Gerçekten de katılıyorum. Ama bu saçma süreye alışmaya çalıştıkça hızınız artıyor arkadaşlar. Yani siz rahat bir süreyle çok gelişim sağlayamazsınız T Y T matematikte zaten. Olay da budur. Ama siz böyle birazcık daha götünüzü sıkıştıran sürelere alışmaya çalıştıkça fark edersiniz ki bir şeyler farklı yani. Gerçekten de farklı. Bir şeyler gerçekten de farklı olmaya başlamış. Çünkü matematiksel hızınızı artırmaya çalışıyorsunuz. İşlem kabiliyetinizi ve hızınızı artırmaya çalışıyorsunuz. Çalışıyorsunuz. T Y T zaten hem bilgi ölçer hem işlem hızınızı ve işlem kabiliyetinizi ölçer. Yani olay budur zaten T Y T'de. O yüzden zaten biz bunu yaparız. Yani bunun bu kadar boktan bir süre verip hani bakarsın on dakikada beş dört sayfa anca çözüyorsun mesela. Çok az yani, yaklaşamamışsın bile yani hedefine diyorum, hedefine oranla. Yaklaşamamışsındır bile. O zaman tabii ki de süreyi biraz artırabilirsin. Fakat hani bir referans süresi bulmak için, yani örnek vereyim, başlangıç süresi bulmak için bir düşün yani ben bu on sayfayı kaç dakikada çözüyorum ama biraz rahat olmadığını düşün. Yani zorlaya zorlaya artık en son ne kadar da yetişebilirim? otuz dakika derim, baktın otuz dakika yetişmiyor. otuz iki dakika böyle artır. Ama baktın yetişiyor, süreyi düşür. Niye? Çünkü amacımız yine korkunç sürelerde çözmek. Yani Çünkü bunlar gerçekten temel sorular. Tabii aralarında zor sorular var ama işte amaç yani hem de süre kazanma dinamiğini oluşturmak bir nevi yani. Çünkü kolay sorulardan kazandığın süreyi zor sorulara aktaracaksın. Yani T Y T'de de böyle olacak yani. Her soruya harcadığın süre aynı o değil zaten. Anladın mı demek istediğimi? E biz de böyle yaparak şey yapacağız yani. Al-, alışmış olacağız sınavın mantığına. Aynı zamanda bir de şey de var abi. Şunu da mesela atlıyor insanlar. Soru atlama kültürünü de öğreniyorsun. Soru atlama mantığını da öğreniyorsun burada. Yani mesela şu soru yapamadığını atlaman lazım. Çünkü süren gerçekten kısıtlı. Belki bir yapamadığın soru sana beş soru olarak dönecek, bilmiyorsun bunu. O yüzden süre atlama mantığını da aslında bir nevi burada kazanıyorsun. Yani zorla öğretiyor sana. O yüzden bu, bu kitabı yani süre tutmadan gerçekten kim çözer? Ki temel olan bir adam çözer. Temeli zayıf olan bir adam. Ona bir şey demem. Ama bence yine de herkesin süreyle çözmesi lazım. Çünkü T Y T dediğimiz kavram yine diyorum süreyle ölçülen bir sınavdır. Yani burada anlaştıysak, bu süre mantığına alıştıysak, e, kabulsek o zaman diğer yere geliyorum. Geometri abi. Şimdi ben e, M S Ö'ye girdim. iki bin yirmi üç M S Ö'ye. E, Türkçem gerçekten çok iyi geldi ama hani matematiğim hiç istediğim gibi gelmedi. Bunun sebebi de, çok büyük sebebi de geometriydi. Şimdi ben M S Ö'ye bu yüzden girin diyordum arkadaşlar. M S Ö'nün amacı şu arkadaşlar. Gerçekten de doğruları, gerçekleri. E, ya tabii ki de bazen de sosyali biraz zor oluyor. Gerçek netinizden düşük gelmesi normal olur da. Yani onun dışında diğer branşlarda çok bokunu çıkarmadılarsa az çok neyin ne olduğunu görebiliyorsunuz. Gerçekten de yani neyin ne olduğunu az çok görebiliyorsunuz. E bundan dolayı da yani bu M S Ö, M S Ö sizin gerçekten de çok işinize yarıyor. Benim de bu işime yaradı. Geometride eksiğim olduğunu gördüm. Gerçekten de geometride eksiklerimin olduğunu fark ettim. O yüzden de bu kitabı çözdüm arkadaşlar. Yani gerçekten bu kitabın hatta T Y T ve A Y T'sini beraber çözdüm. Bir, bir buçuk ay gibi bir sürede bitirmeye çalıştım. Ve gerçekten de başarılı oldum. Yani sınava kadar bu kitapları bitirdim. Ha, tabii ki de her yeri bitmedi ama genel hatlarıyla bütün neredeyse testlerini gördüm yani. Ve gerçekten inanılmaz katkı sağladı. iki bin yirmi üçteki T Y T'de on dakika, on dakika demişim. on soruyu beş dakikada çözdüm ve fullledim. E, bu nasıl oldu? Şimdi diyebilirsiniz ki abartma, gerçekten beş dakikada çözdüm. Çünkü vaktim gerçekten azdı. Yetiştirememiştim. Ve artık hani hızlı bir işlem yapmaya, kendi gö-, yani gö-, yumurta göte dayandı kısacası. E, ve hızlı çözmek zorunda kaldım. Yani bundan dolayı da, e, ve o geometrinin de biraz hani kolay olmasına kaynaklı on, on soruyu onda on yaptım. Sadece bir soruya iyi takılmıştım. O soruyu da şey yaptım. Hani zaten iki tane soru direkt denemelerde gördüğüm soruydu. Hani bu olma ihtimali de biraz artırıyor. Direkt sorunun kendisi bildiğimiz denemede aynısı çıktı yani. Yani bilmem anlatabildim mi? Yani geometride hızınızın artması demek zaten o matematikte bazı sorular var. Saçma sapalak mesela işte iki bin yirmi üç T Y T bakarsanız görürsünüz zaten. Orada problem sorular vardı. Fena olmayan sorular vardı aralarında. O sorulara vakit harcamamı sağladı. Yani yine diyorum süre dengemi oluşturmamı sağladı. Niye? Geometri çözdüm. Geometrinin bence önemi bu. Süre dengesini sağlaması. Yani bence geometri gerçekten bu anlamda çok önemli. İkinci ve üç-, ve üçüncü konuya gelecek olursak A C'nin sayılar deposu, sayılar deneme deposu var arkadaşlar. Onu alın. otuz iki tane herhalde deneme var içinde. Her birine, bakın her birine on dakika gibi ya da işte altı dakika gibi, sekiz dakika gibi on iki soru var her denemede. Gerçekten az süreler verin. Çünkü yine diyorum az soru sizi, az süre sizi geliştirir arkadaşlar. Böyle hani gerçekten kendinizi, zihninizi zorladığınız zaman beyin gelişir. Yani böyle O sinaps artar, o nöronlar artar yani beyinsel bağlantıların artar. Bunun sebebi de yani bilmiyorum, bir sebebi vardır elbette ya, ben bilmiyorum. Ama benim işime yaradı o sayılar denemesi. Mesela M S Ö'ye kadar iki günde iki tane deneme açsan hacı gayet kafi. Bak gayet kafi. Mükemmel olur. Niye? Ama bence T Y T'de kalsa o iyi olur aslında da M S Ö'ye acil bir şey istiyorsan yani bence bu da yapılabilir. Bence gayet de mantıklı olur M S Ö'ye kadar. Çok çok güzel tertemiz hazırlar yani seni. Ama vakit, vakitin yerine diyorum kısıtlı olmalı. Yani on iki soruya yirmi dakika vermemen lazım. otuz dakika vermemen lazım. Branş denemesine gelecek olursak. Abi branş denemesi illa çözülmüyorsan tamam mı? Bak üç, dört, beş eğer çözmediysen bunu çözebilirsin. Gerçekten çok işe yarayan bir deneme bence. Ama yine diyorum denemelere de bakın, e, fark ettiyseniz bilmiyorum. Videonun neredeyse yüzde altmışı süreyle ilgili oldu. Bunda da süreye değineceğim. Arkadaşlar süre T Y T'nin her şeyidir. E, girdiğiniz, çözdüğünüz branş denemede her şeyinde süre tutun. T Y T süreyle tutun. Yani T Y T dediğimiz şey süredir. Denemelerde, kurumsal denemelerde tuvalete gitmeyin. Ayağa kalkmayın. Normal bir sınavdaymışsınız gibi girin. Çok çişiniz de gelse içinizde tutun. Çünkü hani patlayacak gibiyseniz mecbur artık denemeyi salın ama çıkın. Yani salın bence. Çünkü arkadaşlar o gerçek deneme olmadı artık sizin için. Yani siz bence biraz kaytardınız yani. Benim sigara içmeye çıkan arkadaşım bile vardı yani denemede. Yani bu saçmalık yani, anladınız mı? Bence denemede sigara falan da içilmez zaten. Bu, bunu tartışmıyoruz da yani. Denemede çiş de yapılmaz yani. Denemede kaka da yapılmaz. Hiçbir şey yapılmaz kardeşim. Denemede sıçılmaz. Yani işenmez. Hiçbir şey yapılmaz. Deneme dediğimiz kavramda aynı Y K S'deymiş gibi gireceksin. Çünkü sen bir yaparsın, iki yaparsın, alışırsın buna. Bak alışırsın. Yani alışınca çok sıkıntı olursa ya gerçek Y K S'de çişin geliyor. Hadi kalk bakalım orada da. Kalk git tuvalete. Hadi bakalım nasıl gideceksin? Merak ediyorum. Bir senelik emeğin çöp olsun bir tuvalet yüzünden. Bu da çok önemli. Uyku düzeni de çok önemli. Fakat biz konuyu dağıtmayalım. Süre kavramına gelelim. Arkadaşlar mesela bunun bazen yorumlarında görüyorum işte bunun çözümlerinde. Ya diyor yüz dakikada, yüz on dakikada çözdüm, e, otuz beş net geldi diyor. Kardeşim o senin gerçek netin falan değil bu arada. Hani gerçekten değil. yüz yüz on dakika demek hani bir düşün bakalım. T Y T kaç dakika kardeşim? yüz altmış beş dakika. Şimdi sen eğer yüz dakika verdin, iyi ihtimalle diyorum. altmış beş dakika içerisinde Türkçe, fe, Türkçe, fen, sosyali bitirmen lazım. Bunu yapabilecek misin? Ha, bir de optiğe kodlaman lazım tabii. Hani bunu gerçekten yapabilecek misin? Yani altmış beş dakika sence Türkçe, fen ve sosyal için yeterli bir süre mi? Okuyup anlayıp çözmek için arkadaşlar. İşaretlemek için değil. Okuyup anlayıp çözmek için yeterli bir süre mi? Ben hiç sanmıyorum yani. Hiç sanmıyorum. Yani seksen soru ediyor neredeyse. Aynen seksen neredeyse değil. Direkt seksen soru ediyor ve seksen soruyu okuyup işaretleyeceksin yani. altmış beş dakikada hem de. Okuyup işaretleyip doğru yapacaksın. Yani bence çok da girilmemesi gereken bir risk türü yani. O yüzden T Y T'nin sürelerini baz aldığımızda bu saçmalık yani. O yüzden bu denemeler bence maksimum altmış yetmiş dakika falan verme, yetmiş beş işte en fazla diyorum. sekseni çok geçmemen lazım. Ya çünkü yani kardeşim gerçek sınavlara verebileceğin maksimum süre bu. Yani sen bilmiyorum nasıl bir hayal alemindesin ama yüz dakika falan verebileceğin bir T Y T varsa ya Türkçe fen sosyal çok kolay ya da sen çok büyük bir bok yemişsindir yani. Başka bir ihtimal yok bunun. Anladın mı ne demek istediğimi? Yani süre konusunda bir anlaş kendinle. Öyle süresiz çözeyim ya da şey süreyi önceden belirleyeceksin kardeşim. Öyle çözerken süre tutma mantığı yok, öyle bir şey yok. Saçmalık o. Hani kaç dakikada bitirebileceğim bakayım. Hayır abi, kaç dakikada Yetiştireceğim diyeceksin. Bitireceğim değil. Öyle süreyi açıp çözmeyeceksin. Süren kısıtlı olacak. Belli bir süre kalıbına gireceksin. Öyle süre açıp çözmeyeceksin. O saçmalık. Hayatımı görüyorum. Başka yorumlarda da görüyorum. Hani ben bunu hiç yapmadığım için bilmiyordum ama millet yapıyormuş. Ben diyor süre tutarak çözüyordum. Süreyi tut bıraktım diyor. Zor geldiğini görünce. Abi hayır işte bırakmayacaksın denemeyi. Bırakmayıp savaşmayı öğreneceksin zaten. Sonuna kadar gitmeyi öğreneceksin. Öyle zor geldi diye yarısını atayım, şunu atayım, çöpe atayım, buraya atayım, oraya atayım. Yok abi böyle bir şey. Gerçek Y K S'ye de mi böyle çöpe atacaksın? Gerçek Y K S'ye de mi böyle yırtıp çöpe atacaksın? E böyle bir şansın olmayacağı için belki de zor gelecek sınav. Alışman lazım. Zor sınava da dayanabilmen lazım. Direnebilmen lazım. Bunu da evde yaptığın, kurumsal denemelerde yaptığın denemelerle yapacaksın. Kazanacaksın bu alışkanlıkları. Öyle yani bu da kimseye gökten inmedi yani bu alışkanlık. Zor denemelere de gir. Yani dene şansını. Ve aynı zamanda şu süreyi tut. Süre tut derken bak yine diyorum sayacı açıp tutmayacaksın. Alarm gibi bir şey açacak yani. Kısıtlı bir süre içinde çözeceksin. Sen çözmeyeceksin hani. Arkada süre tık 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 bir, iki, üç, dört, beş dakika demeyecek. altmış beş dakikan kaldı, altmış dakikan kaldı, elli dakikan kaldı. Çünkü sen öbür türlü kendini süreye uydurmaya çalışacaksın ve sınav planlamasında bir nevi kafanda artık oluşturmaya başlayacaksın. Evet, elli dakikam kaldı, hemen geometriyi çözsem, şunu yapsam, bunu hızlı bir şekilde hesaplama yapacaksın. Çünkü gerçek sınavda hani kimse gelip sana demeyecek kardeşim al şu süre senin, hadi bakalım şuna başla bakalım, hadi ne yapıyorsan yap demeyecek. Süreniz belli, giriş bir saat belli, çıkış saati belli, hadi arkadaşlar kolay gelsin deyip çıkacaklar. Bitti. Ama umarım anlamışsındır yani bu süreye değinme konusunda millet çok inat ediyor. Ben de o yüzden inat ediyorum. Benim dediğim kesinlikle bence doğru. Çünkü yani bu konuda çok eminim kendimden. Süre tutmadan T Y T çözülürse matematikte özellikle bence çok canınız yanar yani. Yapmayın böyle bir şey. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.